Herkese merhaba dostlar. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün meşe ormanında otlatacağız. Artık havalar ısındı. Otlar e, bu civarlarda daha iyi. Kocaman bir orman. Yavaştan arkadaşlar ilerleyeceğiz. Sonrasında saat iki, iki buçuk ya da üç civarlarında suya doğru ineceğiz. E, bu ormanı geçen sene değil belki sene, yani iki sene önce seyrekleştirme yaptılar. E, çünkü çok fena sıktı. Bu aralar daha iyi. Zaten yerlerde de arkadaşlar çalılar var. Ağustos, Temmuz aylarında arkadaşlar bu ormanın değeri bizim için çok yüksek. Çünkü diğer orman, çam ormanı ve açık araziler arkadaşlar otları çabuk kuruyor. Bu alan meşe olduğundan dolayı meşede arkadaşlar kolay kolay otlar kolay kolay bitmiyor yani. Ot kuruması bu ormanda yok. Bu ormanın sorunu arkadaşlar sadece bir tane çeşmesi var ve o çeşmenin arkadaşlar ömrü kısa. Yani devamlı akan bir çeşmesi yok. Bu da bizim için sorun. Ya e, hayvanları sulamayacağız, sadece sabahları ve akşamları sulayacağız. Ya da arkadaşlar başka yerden bu ormana geçiş yapacağız. Yani saat bir buçuk iki gibi arkadaşlar bu ormana geçiş yapıp otlatmamız lazım. Ee, keşke bu ormana suyu getirebilsek. Yani bizde traktör olsaydı zaten ben çoktan getirmiştim, bu ormana bir yere su koyardık ama sorun bu. Yavaştan geliyor arkadaşlar hayvanlar. Otlaya otlaya giriyorlar sabah daha erken. Şimdi burası düz alan. İlerledikçe arkadaşlar yukarı doğru çıkacağız. Tepesi var buranın, zirvesi. Zirveye doğru çıkacağız. Zirveden de çeşmeye doğru ineceğiz. Şu an hayvanlar yavaştan yavaş yavaş ilerliyorlar. Gidelim bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Neyle karşılaşırız, ne yaparız, ne ederiz hiç belli olmuyor ormanda. Bu yol arkadaşlar ormanın bir ucundan başlıyor. Ta yukarı tarafına doğru, yani ormanın en zirvesine doğru gidiyor arkadaşlar. Kesim yaptıkları dönemler bu yolu yaptılar. Birçok yerinde böyle araba yolu var. Bu açıdan güzel bir orman.
Yavaştan ilerliyoruz buradan. Çaprazlama yukarı doğru ilerleyeceğiz. Tepeye kadar gideceğiz. Ot var, ot yok değil ama hayvanlar nerede çok ot bulunca o kadar çok kuduruyor. Yani yemiyorlar yani. Biraz oradan biraz buradan. Şöyle diplerine baktığımızda yeşil otlar bazı yerlerde çok var, bazı yerlerde normal seviyelerde. Bu sene iki yüz elli tane de keçi geldi arkadaşlar bu ormana. Adam şu karşı açıklık var. O tarafta bir ağıl çevirdi. iki yüz elli tane keçiyi saldı. Keçi tabii ki otu yemiyor ama keçinin gezdiği yerde hayvanlar otu seçiyor. Tepeye çıkmamıza az kaldı. Biraz daha ilerleyince yukarı doğru çıkan bir yol var. Oradan tepeye doğru ilerleyeceğiz. Ardından da suya doğru, aşağıya doğru ineceğiz arkadaşlar. Hayvanlar sabahtan ziyade akşamları çok güzel otluyorlar. Sabahları ot fazla seçiyor. Yürümek istiyor, ilerlemek istiyor ama akşamları ise eve doğru yönlendirdiğimizde bu sefer de gitmiyor. Anlıyorlar eve gideceklerini, bu yüzden devamlı geriye doğru yöneliyorlar. Şimdi buralarda da seyrekleştirme yapıldı. Her yer çalı. Eğer ki bu çalılar kaybolmuş olsaydı buralarda daha güzel otlar çıkarmış. Çalı biraz otu engellemiş. Ama kesmeleri de güzel olmuş gerçekten. Çünkü eskiden göremiyorduk ileriyi hiç. Sadece sesleri ilerliyorduk.
Arkadaşlar, demir direğin alt kısmını tamamıyla kesim yapmışlar. Yukarı tarafı hiç götürmemişler. Ama aşağı taraflar gitmiş. Hep çalılar var bakın. Boydan boya telin altını kesiyorlar ama sonrasında tekrardan yeşeriyor. Mesela bakın bu bölgede önceden kesilmişti. Şu an tekrardan ormana dönüşmüş durumda. Meşe böyle bir ağaç. Bir yandan kesiyorsun, bir yandan çıkıyor. Mesela kesilen ağaçlar tekrardan filiz vermeye başlamış. iki üç sene sonra arkadaşlar burası tekrardan kapanacak. Meşe çam gibi değil. Bir türlü bitmez. Yangın çıkarsa ancak o, o şekilde e, orman e, yok oluyor diyebiliriz. Eğer tür, e, kesimle arkadaşlar orman kolay kolay arkadaşlar yok olmuyor. Bir yandan çıkıyor, bir yandan kesiliyor. Tepeye doğru ilerliyoruz. Tepeye çıkacağız, oradan da suya doğru geçeceğiz. Tepe zirveye geldik arkadaşlar. Şurası hemen zirve, açıklık alan var. Birazdan gideceğim oraya. Eskiden arkadaşlar burası büyük ihtimalle yerleşim yeri varmış burada. Çünkü mezar gibi ya da e, ev yapı taşları gibi yerler var. Yani insan eli değmiş buraya. Şöyle bir şey, yönü de var buranın. Burası yüksekte kalıyor. Yani çevredeki arazileri görebileceğimiz güzel bir yer. Ee, büyük ihtimal önceden burayı Bir şey için kullanıyorlardır. Çünkü çevreye göre çok yüksekte kalıyor arkadaşlar. Ee, taşlardan da anladığıma göre burada ya mezar vardı ya da e, bina kalıntıları diyeyim artık, ne diyeyim. Bu ormanın ilerisinde de arkadaşlar e, değişik değişik yerleri kazdıkça şey çıkıyor. Yani üst üste taşlar. Bir yerleşim yeri varmış. Bundan bunu anlıyoruz. Ya da mezarlık olarak da kullanılabilir. İlk olarak burası. Tabii ki bu taşlar zamanla bozulmuş, yer değişmiş ama şöyle baktığımız arkadaşlar üst üste konulmuş. Büyük ihtimal mezar. Burası bir. Ee, şurası iki. Burada da aynı şekilde e, dizilmiş taşlar vardı. Yıllar geçtikçe tabii ki insanlar alıyor, kenara atıyor, bir şeyler oluyor. Şurası üç. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu, şu yerdeki taşlara baktığımızda yani bir binanın sanki odaları varmış gibi. Ee, nasıl anlatayım ben size? Yani çizilmiş gibi bir taşlar dizilmiş, kayalar. Yani büyük ihtimal burada yerleşim yeri varmış eskiden. Ya ev ya ne bileyim çok eskilerden kale olabilir ya da başka bir şey olur. Ka- ama kaç yüzyıl önce orasını bilemeyiz tabii ki. Yani bir şey var burada. Çevreye göre arkadaşlar yüksekte kalıyor. Buradan diğer köyleri görebiliyoruz. Ağaçlar büyüdüğünden dolayı tam gösteremiyorum size de. Yani bu tarafta Günyarı köyü var. Bu tarafta başka bir köy var ama şu an ağaçlardan görünmüyor arkadaşlar. Daha da yukarıda olmamız lazım. Değişik bir yer. Bunun ilerisi de var bu ormanın. Orası buradan biraz daha yukarıda. Yani daha yüksekte kalıyor. O taraf ise arkadaşlar e, toprağa kazdıkça kireç gibi şeyler çıkıyor. E, aynı şekilde insan eliyle sanki dizilmiş taşlar var. Yani yüzyıllar önce buralarda bir yerleşim yeri varmış. Bu orman büyük ihtimal e, bir yerleşime sahiplik yapmış.
Çünkü bu ormandaki ağaçlar arkadaşlar böyle kalın ağaçlar değil. Tabii ki seyrekleştirme yapıldı da yani böyle iki yüzlük üç yüz senelik bir ağaç yok. Sonradan büyük ihtimal bu orman ormanlaşmış. Yerleşim yeri kaybolduktan sonra. Ee, bu arazide vardı iki üç tane kalın ağaç. Onları kestiler geçen sene. Bir de birkaç tane çam ağacı var. Büyük ihtimal iki yüz senelik falan kalın ağaçlar. Ee, onlar kalın. Diğer ağaçlar arkadaşlar ince. Yani on on beş yirmi senelik ağaçlar bu ağaçlar. Ama buranın da işte suyu yok. İşte bu su eskiden yerleşim yeri varsa su nerede? Belki de su vardı ama kayboldu zamanla. Çünkü bu koca ormanda suyun olmaması da bir acayip yani. Evet, bir iki saat sonra arkadaşlar çeşmeye doğru gideceğiz. Hayvanlar buraya kadar çıktı. Eskiden buralara gelemiyorduk bundan yedi sekiz sene önce. Çünkü buralar aşırı derecede arkadaşlar sıktı. Yani hayvanlarla gelmek zor oluyordu. Hayvan geliyordu ama biz hayvanı kaybediyorduk. Çalılardan geçemiyorduk. Eve dönerken zorlanıyorduk. Şimdi bayağı bir kolaylaştı. Ormanın çoğunluğunu kestiler, seyrekleştirdiler. Bir iki üç senedir arkadaşlar kesim yapıyorlar. Daha da bitmedi. Yani böyle bir büyük bir orman ama maalesef suyu da yok. Bu ormanın şöyle bir sorunu da var. Bu ormanın alt tarafları da arkadaşlar tarla. Yani ormanda hayvanı kaybederseniz e, tarlaya gitme durumları oluyor. Bu da bizim için sıkıntı oluyor yani. Bu orman eğer ki çevresinde tarla olmamış olsaydı orman hayvanı sal, düşünme, kafan rahat olurdu ama maalesef böyle durum da var. Hayvanlar yukarıdan aşağı direkt tarlalara gidiyorlar. Serbest bırakılmıyoruz bu yüzden. Önünde durmak zorundayız. Tarla olmamış olsaydı hayvanı serbest bırakırdık. Çanlardan hayvanı bulabilirdik. Rahat olurdu ama köyün tarlaları var. Tarlalara zarar verir eğer kaybedersek. Bu civarlarda arkadaşlar otlar bayağı güzel maşallah.
Yani otun maşallah var. Bazı bölgelerde güzel çıkmış. Aşağı doğru ilerliyoruz. Çeşmeye yaklaştık. Hayvanlar otlayarak gidiyor. Çeşmenin su içecekler. Tekrardan geriye doğru çevireceğim. Geldiğimiz yerden tekrardan eve doğru gideceğiz. Meşe ağacı gerçekten çok değişik bir ağaç. Meşe ormanı hele ki. Şimdi kesim yapılsa bir dahi arkadaşlar, kesim yapılan ağacın kökünden her türlü arkadaşlar meşe çıkıyor. Yani meşenin bitme gibi durumu asla yok. Bakın bir tane ağaç kesmişler. bir, iki, üç, dört, dört, beş tane dal vermiş. Aynı şekilde diğerleri de aynı. Yani meşe ormanını keserek asla bitiremezsin. Tamamını kesseniz daha iyi arkadaşlar. beş on sene sonra tekrardan bu orman eskine, eski haline geri döner. Tek sorun yangın. Eğer ki bu tür ormanlarda yangın çıkarsa ağacın kökü de zarar gördüğünden dolayı bu sefer orman eski haline kolay kolay dönemiyor. Ee, yanan tüm ağaçlar tekrardan yeşeremiyor arkadaşlar. Ee, koca orman az sayıda ağaç yeşerebiliyor. Çünkü bunun e, çevrede gördüğümüz kadarıyla, gözlemlediğimiz kadarıyla o şekilde oluyor. Yani orman yandı mı birkaç tane ağaç kurtarabiliyor kendini. Diğer türlü ağaçların arkadaşlar kökü zarar gördüğünde ağaç kuruyup gidiyor. Yani biz ormanı kesmekten ziyade orman yangınını önlemeye çalışmalıyız. Yani şu şekilde orman yangınını çıkartan, orman yangınının çıkmaya e, yönelen şeyleri engellemeye çalışmalıyız. Yani bizim amacımız ormanı kesenleri bulup ceza yazmak değil. Yani ormanın yangın çıkmasını e, teşvik eden insanlara e, yönelik çalışmalar yapmalıyız. Ama biz maalesef tam tersini yapıyoruz. Mesela bir adam gelse, ihtiyacı olan bir adam bu ormandan bir iki tane ağaç kesse, e, ormancı ya da jandarma görse anında cezayı vurur ya da direkt hapse atar. Ama bu ormanda mangal yapan birisi olsa ona cezayı vurmaz. Halbuki mangal yapanın bu ormanı yakma ihtimali daha yüksek. O adam bir ağacı keser, o ağaç tekrardan ertesi sene arkadaşlar yeşeriyor. beş on sene sonra tekrardan eski haline dönüyor. Yani tekrardan ağaç oluşuyor. Ama orman yangını, yani mangal ya da başka bir şey yapan insanlardan çıkan yangınlardan orman bir kere yandı mı o adam da zaten direkt buradan fıyıyor, kaçıyor. Ee, ne oluyor? Ormandaki çoğu ağaç yanıyor ve bir daha geri dönmüyor o ağaçlar. Yani çoğu insan, yani çoğu konuda yanlış yöneliyoruz. Yapmamız gereken şeyler yanlış yapıyoruz. Bundan dolayı da büyük sıkıntılar yaratıyor.
Bizim önceliğimiz yangını önlemek. Ağaçları keseni bulmak değil. Ağacı birinciyi keser, bir keser. Zaten bu ağaç, bu ormanı keserek bitiremezsiniz. Bir yandan kesiyorlar, bir yandan ağaçlar tekrardan yeşeriyor. Ama bir kere orman yandı mı bir daha da geri dönmez. Buna yönelik çalışmalar yapmaları lazım. Orman dairesi ama maalesef yapmıyorlar. Yani bu bölgedeki bazı bölgelere, bazı yerlere e, gizli kameralar takılsa ya da e, mangal yapma yasağı getirseler ormanda belki bir şekilde önlemini alırlar. Yola düştük, gidiyoruz arkadaşlar çeşmeye doğru. Çeşmeye giden şöyle bir toprak yol var. Hayvanlar da susamış ki hiç sağa sola şey yapmadan çeşmeye doğru gidiyorlar. Çeşmede sulayacağız, ardından geri çevireceğiz. Hayvanlar öyle bir susamış ki koşarak gidiyorlar. Evet. Çeşmeye geldik arkadaşlar. Çeşme şöyle ormanın ortasında, etrafı açılmış. Hayvanlar koşarak geldi vallahi. <laughs> Bayağı susamışlar. Ama az akıyor maalesef. Belki su gelse buraya çok güzel olur ya. Evet. Sular dolu. Güzel. Suyu içirtelim. Belki biraz yatarlar. Yatarlarsa iyi olur benim için de. Yatmazlarsa tekrardan geldiğimiz yöne doğru gideceğiz. Aslında aşağıdan gitmeyi düşünüyordum ama aşağıda tarlalar var. Geçiş yok yani. Geçiş olmadığından dolayı sorun.
Eve dönüş zamanı başladı arkadaşlar. Yine geldiğimiz yerden bu sefer aşağı doğru ineceğiz. Son bir buçuk saat yavaştan otlata otlata aşağıya inip oradan da arkadaşlar eve doğru gideceğiz. Evet arkadaşlar, bir gün daha bitirdik. Yola doğru geldik. Bir gün daha kazası belasız arkadaşlar bitti. Allah'a şükür. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.